Tamam. Kadriye'yi aldık. Şu Süleyman'ın yanına bir tane daha getirelim ya. Yalnız kalmış bir tane daha bebek zombi bulursak. Onu da getiririz. Açıyorum. Trapdoor'lar yine açık. Yine ben mi çekeyim kendime? Güzel. Neredesin? Yine aynı yer mi?
Yerdeyim ya.
Nasıl garip bir yer. Lokasyon lazım bana. Neredesin? Ha, gördüm. Nasıl bir hapsetme şeklidir? Tamam. Anladım anladım. Zaten öyle değil mi? Öyle zaten. Yapmana gerek yok. Neyse. Tamam, söndürdü. Nasıl öldü ya o? <laughs> Al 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 paratoneri al. Tam bir tane daha getirdi de abi. Nasıl oldu o ya? <laughs> Neye öldü o ya? Gel gel gel. <laughs> Bu ne yapıyor burada? Bu heykel kalmış burada Emir. Çok. <laughs> Uzaktan heykel olduğu bile belli olmuyor. <laughs> Tamam. Vur. Söndürüyorum ya suyla. Heh. Çıkarıyorum yine. Bismillah. Sanat bir nasıl yapalım? Aa, öncekini sen koydun. Bunu ben koyayım ya. Koymak istiyorum bir kere. Çıkardım he, sana bakıyor. Tamam. Yemeğim yok. Tam atabileceğim mi koşu yoluma? Ya yok, koşabiliyorum da hani yürüdüğüm yere doğru at, bekleme yapmayalım. Patlar matlar. Yok, çok acıkmadım ama lazım olabilir. De kanka bunlar. Emir arkanda. <laughs> Aa, iskelet vurdu. İki kalbi kaldı bunun ya. Kanka bu yine fall damage'den ölmez inşallah. 2,5 kalbi kaldı. Tamam. Oha. Yo yo, hallolur. Featherfall. Yoha. Bence ölmez ya. İki kalbi gitme yoha. Harbiden ya da neyse, bunu yaptıktan sonra. Öller. O ne? <laughs> Sakin ol. <laughs> Seslere bak.
<laughs> Allah. Geldik he. Arda aman diyeyim. Dikkat et. Tehlikeli işler. <laughs> Emir çok yakın durma, bir anda beni görmez. Sana odaklanır, patlar falan. Belli olmaz ama. Ne oluyor? <laughs> Sakin ol. Düşmeden havada Kadriye ismini koyacağım buna da. Çok yakın durma bak, riskli. Aman diyeyim. Gel gel gel. Çok az kaldı hadi be. <laughs> Tamam. Bunlara isim koymuş. Ana pandaların ismi yokmuş neyse. Po onun yeri başka ya. Ne bileyim hayvanat bahçesinde. Bizdeki yeri var. Ara sen bu kurbağalara isim koydun mu? Yok. Gerçi gerek de yok, boş ver. Hazır 3 Bismillah. 3 Bismillah ne demek tövbe. Allah. <laughs> Başarılı. Yarım kalbi gitti sadece. Koydum. İsim de koydum. Şimdi bir dakika dur dur. Yenilerini getireceksek burayı cam yapmıyorum tekrar. Tamam gel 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 şöyle bir gel bakayım. F5 bas. Gel gel. Yukarı gel, F5 bas. Görev başarılı. Dur yukarı değil la hatta gel şurada ya. Gel gel yanıma gel. Mission pas pas. Çektim.